Selam futbol sever dostlarım. Avrupa'ya bu sezon Fenerbahçe ile adım attık. Dün gece Ukrayna ekibi Dinamo Kiev karşısında Polonya'nın Lodz kentinde oynadık. Maç sıfır sıfır berabere bitti. Bütün dikkatimle maçı izledim. Afakanlar bastı. Ben bir Türk evladıyım arkadaş. Tabii ki Fenerbahçe'nin galibiyetine odaklandım. Şiddetle Fenerbahçe galip gelsin istedim. Ancak maç sonrası hocaların, futbolcuların konuşmalarını dinledim. Yorumları izledim. Neredeyse kafayı yiyecektim ben. Üzülerek söylüyorum, bu kafalar değişmedikçe bizim futbolumuz bir arpa boyu yol gitmez, tam tersine dip yapar. Herkes dün geceki o rezil maçı cilalı laflarla parlatıyor. Tahammül edemiyorum arkadaş. Oysa maç maç değil. Bu övgü dolu lafların sahiplerini kenara çek. Ya sen ne söylüyorsun arkadaş ya? Cevap bellidir. Ne yapayım Osman abi? Taraftarı gaza getirmek için, kötü kişi olmamak için, okuyucuyu ve izleyiciyi elde tutmak için cilalı laflar ediyoruz. Mecburuz buna. İşte bu. Türkiye'deki futbol işte böyle yönetiliyor. Taraftarı elde tutmak için konuşuyorlar ama futbol elden gidiyor. Kimse farkında değil, kimsenin umurunda değil. Hele maçı anlatan, Türkçesini, mesleğine hakimiyetini, kariyerini, kişiliğini çok beğendiğim sevgili kardeşim Yalçın Çetin'i tanıyamadım. Maç başka türlü oynanıyor. Spikerin anlattıkları dünya finalini oynayan iki müthiş takımın maçı sanki. Yok ya öyle bir şey. Türk futbolunun, Fenerbahçe'nin, öteki takımlarımızın da kurtulması için bu kafalar kesinlikle değişecek. Başka başka şeyler söylüyorlar ya. Fenerbahçe iyi değildi. Maçı kazanacak hiçbir gücü yoktu. Hala umut işte bilmem ne de ikinci maçta da. Ya bırak, karşındaki kim? Ahı gitmiş vahı kalmış Dinamo Kiev. Maçın yorumunu bir de benden izleyin bakayım şimdi. <laughs> Tahammül edemiyorum ya arkadaşlar. Affedin. Şimdi bana kızacak olanlar çok. Fenerbahçeliler kızacak. Ama bu maçın bundan başka anlatımı da kesinlikle yoktur. Bir. Dün geceki Dinamo Kiev Fenerbahçe maçı Şampiyonlar Ligi'ne aday iki takımın maçıysa ikisi de asla Şampiyonlar Ligi'ne gidemez. Şans yardım edip biri gitse bile poposuna baka baka geri döner.
Gittiğinin de bir faydası olmaz. İki. Bir zamanlar futbolun Avrupa'yı titreten takımı Dinamo Kiev. Bakın o takımdan kimler geçti? Hatırlayın bir. Zavarov, Belanov, Yaramencuk, Yakovenko, Damianenko, Kuznetsov, Blohin, Mihailichenko. Daha biraz daha beriye gelelim. Onlar da çok meşhur. Eremenko, Dragovic, Kaladze, Yaramolenko ve de Shevchenko. Bir de bugünkü Dinamo Kiev kadrosuna bakın. Bunlardan eser var mı? üç. Evet, Ukrayna'da savaş var. Ama Dinamo Kiev'de bir tane bile dişe dokunur futbolcu yok. Hocaları Mircea Lucescu olmasa koy bu takımı Dinamo Kiev'i bizim üçüncü lige, kırmızı grupta oynar. dört. Maç zaten Ukrayna'da değil, Polonya'nın Lodz kentinde oynanıyor. Dinamo Kiev evinden de uzakta. Bu da Fenerbahçe'nin büyük şansıydı. Buna rağmen Fenerbahçe kazanamadı. Şimdi gelelim bizim Fenerbahçe'mize. Fenerbahçe kaç yıldır doğru takım kuramıyor. Bugün yine son dört yıldan daha beter bir kadroyla sahadaydı. Ne var ki hoca bu kez Jorge Jesus'tu. Fenerbahçe bu yıl Mesut Özil'i kaybetti. Çok hesapsız ve zamanlaması çok kötü bir planlamayla Kim Min-jae'yi de kaybetti. Berisha, Samatta, Pelkas, Gustavo, Max Meyer de kadroda bile yok. Mert Hakan ve Sangare de sakatlar arasında. Sahadaki takım da geçen seneki takımdan daha kötü. Şimdi bir de maç kadrosuna bakın. Serdar Aziz sakat sakat oynatılıyor ya. Kevgir olmuş Fenerbahçe savunmasında. Kim Min-jae de yok. Serdar Aziz sakat sakat onun yerinde oynatılıyor. İkinci devre dışlanmış Tisserand oyuna giriyor. Aman Allah'ım sen aklımı koru. Yeni gelenler King ve Arao da belli ki yokluktan oynuyorlar. Ve benim bütün medyam bunları övüyor. Görmezden geliyor. Yoksa Kurt Hoca denen Jesus üç günlük adamları takıma koyar mı? Koymaz. Hocalığın da bir raconu vardır. Sen öbür takımlar oyuncularla çalış, son gün gelenleri takıma koy. Bir daha senin otoriten kalmaz, kimse sana güvenmez. Buna rağmen Jesus da bu hatayı yaptı. Ama burası Fenerbahçe. Jesus ne demek? İsa. Hazreti İsa. Bir de bakarsınız on on beş hafta sonra Ali Koç İsa'yı kovar, Musa'yı getirir. Belli mi olur Fenerbahçe'de bu işler? İyi şeyler söylemek istiyorum ama olmuyor. Gördüklerim beni iyiye sevk etmiyor. Gazetecilik başka bir iş. Goygoycu değilim ben. Orada gazetecilikte hissiyat olmaz. Doğruları konuşmak olur.
Fenerbahçeliler söyleyemiyorsa elbet söyleyenler bulunur. Fenerbahçe sahaya yepyeni ve genç bir kadroyla çıksa belki yutkunurdum. Süre tanırdım, çok doğal. Ama karman çorman ve izah edilemez bir on birle sahaya çıkıyorsan ve de Sir Jesus'un sonradan yaptığı değişiklikler akla uygun değilse ki bunu bütün medyam benim çok beğeniyor. Tam zamanında çok güzel değişiklikler yaptı diye. O zaman bu Fenerbahçe'de bir sorun var. İçinde dışında sorun var. Şimdi sorunları tartışalım bakalım. Onları size bir anlatayım. Maç çok önemli. Şampiyonlar Ligi'ne gideceksin. Ne işi var Samuel'le Ferdi'nin savunmada? Fenerbahçe üç beş iki oynamıyor ki. Bunları iki kanatta git gel yapasın. Sal bunları forvete, gol peşine düşsünler. Zaten Kim Min-jae yok. Savunma laçka. Yapsana esas oyunculardan sağlam bir savunma. Koysana geri dörtlüye Novak'ı. Salsana Ferdi ve Samuel'i gole. <laughs> Ama savunman o kadar eksik ki sağlam bir dörtlü kuramıyorsun. Kolker, Lemos bile dışlanmış. Başka da savunmacın yok. Bu nasıl bir yönetimdir yahu? Bu nasıl bir kadro mühendisliğidir arkadaş? Takımın en kötüsü İrfan Can Kahveci. Bu adam koşmuyor. Gencecik çocuk. Çok da yetenekli. Seyirde zevk veriyor. Ama takımı on kişi oynatıyor. Fenerbahçe bununla on kişi oynuyor. Güçsüz. Ayağına gelirse yeteneklerini kullanıyor. Becerikli de kerata yapıyor bir şeyler. Ama ortada yok. Bekle ki bir iki pozisyonda top ayağına gelsin de Fenerbahçe şahlansın veya bir pozisyon yaratsın. Böyle futbolcular artık pafta bile oynatılmıyorlar. Nerede Arda Güler? Koysana cesaretle. Zaten sonradan koydun yetmişlerde, yetmiş ikide, yetmiş üçte. Yorulursa çıkartırsın. Acemilik gösterirse alırsın kenara. Ama buna yürek lazım. Baştan koy, sonradan çıkar. Sen ne yapıyorsun? yetmiş ikiden sonra Arda'yı koyuyorsun. Crespo ve Zayt yedekte. Koysana ilk on bire. Pırpır Rossi ileride. Tabanca gibi Ferdi ve Samuel geride. Crespo ve Zayt ortada yok. Emre Mor da kenarda. Bu maçta Emre Mor lazımdı. Rakibin acemi savunmasının başını döndürür. Alır topla çalımla içeri girer. Pozisyonlar yaratır. Valencia'nın attığı kafa on dördüncü dakikada maçın en güzel anıydı. Kaleci çok iyi uzandı. Şansı yardım etti. Yoksa goldü. Valencia güzel vurdu. Başka pozisyon da yok zaten. Ve Fenerbahçe hala övülüyor. Kazın kuyusunu koca takımın. Yanlışların altını çizmeyenler Fenerbahçe'nin kuyusunu kazıyor demektir. Yine de kalın sağlıcakla, ikinci maçta kozlar paylaşılacak. Başarılar diliyorum Fenerbahçe'ye.